Bugün sizi yaklaşık üç bin yıl öncesine, Orta Anadolu'nun kalbine, Hattuşa'ya götüreceğim. Burası Hitit İmparatorluğu'nun başkentiydi. Hititler çivi yazısını kullanan, ilk yazılı anlaşmayı yapan uygarlıklardan biriydi. Tanrıları çoğaldıkça dilleri de zenginleşti. Ama her kelimenin bir bedeli vardı. Şimdi o dönemde yaşamış bir yazıcının, Aruna'nın sesine kulak verin. Ben Aruna, kralın yazıcısı, tanrıların gölgesiyle konuşan bir el. Her sabah güneş doğmadan önce tapınağın avlusuna inerim. Çivi kalemimi ateşe tutarım ki kelimeler taşa kazınmadan önce ısınsın. Çünkü soğuk kelimeler yaşatmaz, sadece susar. Bugün bana yeni bir ferman dikte edildi. Kral zaferinden bahsedecek, tanrılar ondan hoşnut olacak. Ama bu topraklarda zaferin ardında hep sessiz kalan bir ses vardır. Ben o sesi duydum ve onu silmem emredildi. Bir köylü kadının sözlerini duydum bir gece. Tanrılar bizden dualar ister ama hiç gülüş ister mi dedi. O sözü yazdım gizlice kralın fermanının altına. Kimse fark etmedi. Belki de etmek istemedi. Günler geçti, yıllar geçti, kralın sarayı toza karıştı. Tanrı heykelleri sessizliğe gömüldü. Ama o tablet hala orada. Benim ellerim taşa kazındı, kelimelerim zamana direndi. Belki bir gün biri o tableti bulur da kelimelerin arasındaki nefesi hisseder. Eğer o sensen, bil ki yalnızca göreni değil, anlayanı hatırlar taş. Ben Aruna, taşın hatırasını yazdım ve şimdi taş beni yazıyor. Hititler, Anadolu'da çok tanrılı inanç sistemleriyle tanınırdı. Her şehrin, hatta her vadinin bile kendi tanrısı vardı. Onlar için sessizlik, tanrıların öfkesinin işareti sayılırdı. Ama ya o sessizlik aslında bir çağrıysa? Şimdi Aruna'nın sesiyle devam edelim. Yıllar geçti. Taşın altındaki kelimeler tozla karıştı. Ben Aruna, artık bir bedenden değil, yankıdan ibaretim. Tapınaklar çöktü, tanrılar unuttu ama kelimeler hala uyumadı. Bir gece rüyamda biri toprağı kazıyordu. Ellerinde fener, gözlerinde merak. Adını duydum, Erkan. Bir kazı alanında taşın yüzeyine dokundu. Ve ben binlerce yıl sonra bir kez daha duyuldum.
Erkan tabletin üzerindeki kelimeleri fısıldadı. Tanrılar sessiz kaldığında insan konuşmalıdır. O an taşın içindeki karanlık sanki nefes aldı. Benim ellerimle yazdığım cümle onun dudaklarında yeniden doğdu. Zaman kapandı. Geçmiş geleceğe dokundu. Ve ben anladım ki tanrılar hiçbir zaman susmadı. Sadece dinleyen kalmamıştı. Eğer bu sesi duyuyorsan taşa dokun. Çünkü taş da seni duyabilir. Ben Aruna, tanrıların sessizliğinde bile yazmaya devam ettim. Hitit topraklarında yapılan kazılar bugüne kadar on binlerce tablet ortaya çıkardı. Bu tabletler yalnızca tarihi kayıtlar değil, insanların duaları, korkuları ve sırlarıydı. Ama bazen bir tablet sadece bir metin değil, bir ses taşır. İşte o sesi duyan bir arkeoloğun hikayesi. Ben Erkan, on yıldır toprakla konuşuyorum ya da toprağın bana konuştuğunu sanıyorum. Hattuşa'da kazı yaparken bir gün taşın yüzeyinde garip bir iz gördüm. Çivi yazısına benziyordu ama eksikti, yarım kalmıştı. Tozu üfledim, çizgiler tamamlandı. Ve o an bir fısıltı duydum. Sanki biri kulağıma adımı söyledi. Ses uzaktan geliyordu ama yankısı içimden geçti. Korkmadım çünkü o ses unutulmuş bir dili hatırlatıyordu. Tabletteki cümle şuydu: Taş yalnızca göreni değil, anlayanı da hatırlar. O satırın altına kazınmış tek bir isim vardı: Aruna. O an içimde garip bir his belirdi. Sanki o kelimeleri ben değil, bir başkası benden önce düşünmüştü. Ellerim titredi. Kazı alanında herkes susmuştu ama toprağın sesi artıyordu. Bir an için taşın altından bir nefes duydum. Yazmaya devam et, dedi o ses. Ve ben Aruna'nın bıraktığı yerden yazmaya başladım. Belki binlerce yıl önce biri beni hayal etti, belki de şimdi ben onu hatırlıyorum. Hititler yalnızca güçlü bir imparatorluk değildi. Aynı zamanda sembollerin, mühürlerin ve ritüellerin uygarlığıydı. Tabletlerde, taşlarda ve tapınak duvarlarında onlarca sır gizliydi. Bazıları sadece zamanla ortaya çıkmayı beklerdi. Bugün Aruna'nın bıraktığı sır ile Erkan'ın keşfi birleşiyor. Ben Aruna, kralın ve tanrıların gölgesinde yazan bir el. Tabletime kazıdığım kelimeler bir mührü koruyordu. Işığın mührü. O, zamanın kendisinden daha güçlüydü. Her gören, her dokunan, geçmişin ve geleceğin farkına varırdı. O mührü yalnızca anlayan okuyabilir. Yanlış ellerde kelimeler sessizliğe gömülür.
Ben Erkan. Kazı alanında toprağı kazarken bir an durdum. Taşın üzerinde karmaşık bir sembol belirdi. Dairesel, ışığı yansıtan bir mühür. Kalbim hızla çarpıyordu. Ses geldi. Daha önce duymadığım bir yankı. Işığın mührü seni bekliyordu. O anda anladım. Aruna yalnızca yazmamıştı. Gelecek için bir mesaj bırakmıştı. Sözler ve semboller zamanları birbirine bağlamıştı. Ben Aruna, taşın hatırasını yazdım. Ben Erkan, toprağın sesini dinledim. Ve şimdi mührün ışığında kelimelerimiz birleşti. Geçmişi hatırlayan geleceği de yazabilir. Eğer bu sesi duyuyorsan belki de sen zincirin bir parçasısın. Taşlar yalnızca göreni değil, anlayanı da hatırlar.